Eğer beni gerçekten istiyorsan, beni seviyorsan ararsın.
Senin sevmelerinde gördük biz. Başımızı açmadığın iş kalmadı. Ben seni zapt edemiyorum artık. Durdan duraktan anladığın da yok. Bir an önce evleneceksin.
Ne o çizdiğin zımbırtı? Tamam be kızım, takılıyorum ya. Zımbırtı değil mi kızının?
Takılma Mert. Hiç havamda değilim.
Ne oldu? Biri mi üzdü seni?
Üzmedi kimse. İş yetiştirmeye çalışıyorum.
Tabii. Biz boş gezenin boş kalfasıyız ya. Sizinki iş bir tek.
Mert gerçekten müsaade eder misin? Toplantıya yetiştirmem lazım şunu.
Burada bu soğukta be.
Ya sana ne? Sen beni mi takip ediyorsun?
Ne takip edeceğim ben seni be? Gülfem Hanım çağırdı. Müşterisi mi ne gelecekmiş? Sekreteri burada olduğunu söyledi. Ondan geldim buraya.
Tamam sağ ol.
Yürü bak, bana Şamaroğlu'nun muamelesi yapıyorsun. Harbiden çok gücüme gidiyor ya. Kanıma dokunuyor yani. Biz seninle burada insan gibi iletişim kurmaya çalışıyoruz.
Tamam haklısın, affedersin. Kafam karışık biraz.
Kafan karışık. Ya ben senin kafanın karışık olmadığı bir günü görsem harbiden dişimi kıracağım ya. Hayır yani bizde de var kafa. Bizimki niye karışmıyor acaba?
Kafam karışık. Oldu.
Ya benim ne düşündüğümü
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.